Evet arkadaşlar. Şimdi yeni yapmış olduğum modu size tanıtacağım. Şimdi ne yaptım? Şöyle anlatayım. Hani bilenler illaki vardır içinizde. Bilmeyenler var tabii ki. Şöyle söyleyeyim. Hani Scania parçası mesela istediğiniz çekici, istediğiniz çekici parçası takma modu vardı ya. İşte Scania'ya mesela DAF parçası veya Volvo parçası veya Mercedes parçası, istediğiniz parçaları takabiliyorsunuz mesela. İstediğiniz sıraya. Aynı şekilde istediğiniz dorseyi istediğiniz yani şöyle konu söyleyeyim. Bildiğiniz gibi 3 tane dorse var. SCS dorseleri, Schwarzmüller dorseleri ve Krone dorseleri. Üçünü de parçalarını birbirine takabiliyorsunuz şu an. O modu yaptım. Fazla uzatmayacağım zaten. Göstereceğim şimdi. Öncelikle arkadaşlar bir tane dorse almanız gerekiyor. Yani gerek çekici modunda olduğu gibi bir dorse almanız gerekiyor. Ondan sonra profil ekranına geliyorsunuz. Şimdi mod yöneticisine geliyorsunuz. Ben tekrar şuradan modu size göstereceğim zaten şimdi hangi modları aktif etmeniz gerektiğini arkadaşlar. Şöyle söyleyeceğim. Bir saniye. Nerede bu ya? Heh. Şu modu aktif ediyorsunuz. Bu modu. Bu modu aktif ettikten sonra buradan artık ben şimdi SCS dorsesi aldım yani. Şu SCS dorsesinden aldım. Ne parçası takmak istiyorum? Krone mi Schwarzmüller mi? Bakacağım. Ben Schwarzmüller parçası takmak istiyorum. Schwarzmüller etkinleştiriyorum. Değişiklikleri onayla diyorum. Ve devam et diyorum. Unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. İlk öncelikle dorsenizi almanız gerekiyor. Evet, dorse yapılandırma yazısına geliyorum arkadaşlar. Şöyle çekici yönde belirtelim, gösterelim çekicimizi de. Gördüğünüz gibi Schwarzmüller ama tabii ki boya paketi buna oturmuyor tam olarak. Buna bir şey diyemem. Bildiğiniz gibi şeyler oluyor. Şuraya mesela Schwarzmüller'in şunu takabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şöyle Schwarzmüller. Burası Schwarzmüller oluyor. Şu arkaya Krone'ni takacağım mesela. Dorse, karma bir dorse yapacağım şimdi size. Şu Schwarzmüller. Tamponları böyle değiştirebiliyorsunuz. Schwarzmüller'in tamponları gene. Şu şekilde Schwarzmüller tamponu takabiliyorsunuz. Bunu takınca gene arada boşluk kalıyor. Ona bir şey diyemem. <clears throat> Şöyle bakıyorum.
Rengi bir saniye. Rengi böyle bir beyaz yapayım şöyle şimdilik. Şuraya da boyanabilir yapacağım çünkü biliyor musunuz? Şu boyanabilirler. Şunlar oluyor. Şöyle yapacağım. Aynı şekilde ışıklarını da böyle değiştirebiliyorsunuz. Şuradan doğru. Schwarzmüller'ın ışıkları geliyor. Bu arada bilginiz olsun. Şimdi ben Schwarzmüller dorsesinden takacağımı taktım. Şimdi aynı şekilde Krone dorsesi yapacağım. Krone dorse için yapacağım bunu. Krone dorse için derken hani şuradan şu şekilde Krone dorseli parçaları takacağım. Yani arkadaşlar mod gerçekten kullanışlı mod. Yani çoğu yerde mesela böyle çok fazla kod bulamazsınız. Aşırı böyle nasıl diyeyim sana, dorselerin şey her de çok detaylı kod bulamazsınız. Bulsanız da veya oyun içinden kendinize çıkarabilirsiniz kodları böyle bularak. Hem uzun sürer hem de kodları yapacaksınız. Oyuna girip deneyeceksiniz vesaire durumlar olacak. Bunda bu mod sayesinde rahatlıkla single player'da aracınızı, dorsenizi ayarlayıp multiplayer'e geçebiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde. Hem de görerek yapmış oluyorsunuz modları arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şase şeyinden olmadı. Dur bakayım. Gene şöyle yapacaksın o zaman. Şase Krone oldu bu sefer. Evet. Şaseyi Krone'ye çevirdik. Tampon Schwarzmüller. Şu şekilde. Bazı mesela şeylerde dorseler mesela şey yapmayabiliyor arkadaşlar. Uyuşmayabiliyor. O kadar bir şey yapamam. Şöyle Krone'nin ışıkları daha güzel duruyor. Şöyle bunu aşağı Schwarzmüller boya paketi de yapabilirdik. Krone dorsesi ama böyle Schwarzmüller boya paketi gerçekten güzel olabilir miydi? Olabilirdi belki de. Belki de olmazdı. Bir saniye onu da bakmış olalım mı? Şunu deneyeceğim ya. Arkadaşlar bazen dediğim gibi şey olmayabilir. Mesela demek ki olay gibi F7'ye girdik mesela Krone Dorse modunu aktifleştirdim. Olmadı. Başka mesela SCS'nin mesela dosyasında dorsesinde olur. Değişir. Kimi zaman hani dorselerde şerik olabiliyor, ona bir şey diyemem. Şöyle diyeyim size.
Bunun boya paketi buna da oturmuyor. Maalesef. Boya paketi belki de motorsa güzel olur diye düşünmüştüm. Olmuyor. Bunların boya paketleri bunlar olmuyor. Tek tip boyalı oluyor baksana. Ama ya dorsede bir karizma oldu ya inceden. Ha? Dorse harbi bir şekil oldu yani. Bunun şimdi şase SCS'nin kendi dorsesinin tampon Krone oldu. Olur mu o? Şase Krone, tente SCS'nin branda şey onun, oho bu bayağı bir karma dorse oldu yani. Bu bayağı bayağı karma oldu. Şuraya basıp da yani şaseye tekrar şu an ne mod aktifse onu yapabilirsin mesela. Şasede şu an Schwarzmüller oldu gibi. Gördüğün gibi geri gelebiliyorsun direkt bu. Şu şekilde mod arkadaşlar. Böyle oluyor. Tamponlarını vesaire takabiliyorsunuz üzerine. Aynısı flatbed dorse için de geçerli. Şu düz tabanlı dorseler falan için. Onlar için de arkadaşlar bu şekilde. Mesela SCS dorsesi yapıp da SCS, HCT dorse yapıp da öne ayrı arkaya ayrı da yapabilirsiniz. Mesela önü Schwarzmüller'in şasisini şeyin Schwarzmüller'in değil pardon. Öne Krone'nin dorsesinin şeyini takıp da arkaya Schwarzmüller'i yapabilirsiniz. Bunu buradan da ayarlanabilir. Evet. Anlatacaklarım bu kadar. Şimdi dediğim gibi videonun yani şöyle söyleyeyim. Videonun altına tekrar istediğiniz modu veya öneri görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Mutlaka geri dönüş yaparım. Takipte kalın. Zaten modlar paylaşmaya devam edeceğim. Hafta sonu tahminen hafta sonu Company Truck and Trailer modunu da çıkartacağım. Yani şirket, kamyon ve dorse. O modu da yapacağım arkadaşlar. Biraz yaptım da o kazaya bak. Ufak tefek rötuşları kaldı. Suyun içinden geçtik bu arada. Neyse. Ufak tefek rötuşları kaldı. Onları yapacağım yani. Ufak tefek işte. Ondan sonra bitireceğim. Onu da paylaşırım. Yapay zekada hiç akıl yok. Frene basmıyorlar abi. Böyle olmaz. Böyle yapay zeka olmaz. Patır patır vurdular abi arabamı. Bunlar ışıkları var duralım. Bunlar durmuyor.
Vurduğumuzda değişmiyor. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar, öneri ve görüşlerinizi videonun altına yazmayı unutmayın. Bunlar gayet kullanışlı mod. Bu modu da biraz daha geliştireceğim. Şu an bu ilk versiyon <laughs> diyeyim. Hani birkaç eksiklerim, hatalarım illaki modlarda oluyordur arkadaşlar. Hani bu modu yaptım. Eksiğim, hatam olabilir. Veya gözden kaçırdığım şeyler olabilir. Siz fark ettiğiniz zaman da yazın ki onları düzeltip paylaşayım. Düzeltip paylaşayım. Sorunları çözelim. Bu mod anca böyle yani. Kimse böyle kusursuz mod yapamaz zaten. Bunda da vardır ufak tefek hatalarım olmuştur. İllaki vardır. Her modda da olur zaten. Ama mesela şöyle söyleyeyim. Güncelle güncelle devam ediyorum. İlk mesela global modda mesela 1, 2, 3'te bayağı sıkıntılar oldu. 5'te tamamen, 4'te hatta tamamen sıkıntıları çözdüm 5'te. 7'de şu an hiçbir sıkıntısı yok. Hata yok yani. Derece gereksinim var bu arada mesela. Onun gibi düşünün. Hatalar çözüle çözüle gider. Bu daha birinci. Sorun yaşarsanız yaşadığınız sorunları mutlaka belirtin. Belirtin ki ben de düzeltip tekrar paylaşabileyim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.